Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız iki bin yirmi bir model Passat B sekiz buçuk Business paket arkadaşlar. Business ve Impression paketlerde biliyorsunuz ki Elegance yani sekiz buçuk far olmuyor. Ama gördüğünüz gibi B sekiz buçuklara L E D farlarımız geldi. Aynı zamanda sekiz buçuk stoplarımız da geldi. Bu aracımıza B sekiz buçuk far ve B sekiz buçuk stop uygulaması yaptık. Şu anda sizlerle paylaşacağız. Aç farları. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımız iki bin yirmi bir model Passat B sekiz buçuk Business paket. Aracımıza Elegance farını uyguladık. Aynı zamanda tabii ki sekiz buçuk stoplarımızı da uyguladık. Full L E D yirmi dört ay garantili. <clears throat> Aynı zamanda Passat B sekiz buçuk stoplarımız. Aç, çalıştır arabayı. Aç parkları. Gördüğünüz gibi arkadaşlar animasyonlu. Frene bas. Aracını seven, aracına değer veren herkesi bekliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.